Keşke tanımasaydım dediğim hiç kimse olmadı benim. Keşke beni tanımasına izin vermeseydim dediklerim oldu. Demiştir Gabriel Garcia Marquez. Nazan Bekiroğlu ise yorgunsun, anlatmaktan değil, susmaktan, yaşamaktan değil, yaşamamaktan. O kadar yorgunsun. Peki Charles Bukowski ne diyor? Ya düşlerinin peşine düşmeyi seçersin ya da olanları kabullenmeyi. İyiliklerinle güçlenir, keşkelerinle tükenirsin. Karar senin. Oğuz Atay cümlelerini çok sevenleri ihmal etmek olmaz. Özellikle bir katılımcımızın talebine böylece karşılık vermiş oluyoruz. Kesenize bereket. Keşke nedir Olric? Hatalarımız efendimiz. Çok mu hata yaptık? Keşke diyecek kadar efendimiz. Merhaba değerli Ortak Payda takipçileri. Buluşma noktanıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuzu keşke anlamamış, hatta anlayamamış olmanızı ne kadar çok istediğimi asla bilemezsiniz. Anlamamak değil belki, anlayamamak sizi sevindirmeli zahiren. Ama illaki anlamakta ısrar ediyorsanız dinleyin o halde. Çünkü insan olmak manevi sorumluluğu bile isteye yüklenmeyi gerektirir. Konumuza geçmeden bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri açarak bize destek olmanızı istirham ediyoruz. Bundan sonraki videolarımıza bildirimden giderseniz YouTube kanalımızdaki videoları daha önce bizi hiç izlememiş kullanıcılara önerecek. Bu sayede yeni insanlara ulaşma imkanımız olacak. Bunun size hiçbir maliyeti yok. Mali durumunuz bize bir miktar ödeme yapmaya elverişli ise katıl butonuna tıklayarak aylık düzenli ödemeler yapabilirsiniz. Her ödeme seviyesinin farklı ayrıcalıkları mevcuttur. Katıl üyeliği yaptıktan sonra bizimle iletişime geçerek talebinizi iletebilirsiniz. Bu videonun çekimi yapıldığı an itibariyle gerçekleşmiş 9 ödeme oldu. Kendilerine bu duyarlılıkları için teşekkür ediyoruz.
Bizi sizlerin karşısına çıkmaya motive ediyor. Zaten değerli bir katıl üyesi büyüğümüzün isteğiyle keşke üzerine hazırlık yaptım. İsmini paylaşmamıza ısrar etmeme rağmen izin vermedi. Son olarak kendi kanalım olan Line Artwork'e üste çıkacak olan kartı tıklayarak abone olup bana destek verebilirsiniz. Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'te keşke kelimesi şöyle tanımlanmıştır. Dilek anlatan cümlelerin başına getirilerek ne olurdu anlamında özlem veya pişmanlık bildiren bir söz. Bari keşke. Bir İran atasözü şöyledir. Eğer ile meğer evlenmişler, keşke isimli bir çocukları olmuş. Genetik olarak soy ağacını incelersek başka hangi kelimelerle karşılaşacağız? Kim bilir? Bu söze ilişkin çeşitli iddialar vardır. Denilir ki, keşke sözcüğünü telaffuz eden insanlar güçsüzdürler. Henüz kişiliklerini oturtamamışlardır. Geçmişte verdikleri kararları bir sürü dış unsurdan etkilenerek vermişlerdir. O yüzden pişmanlık hissederler sıkça. Bir eser ortaya çıkmadan önce onun hakkında binlerce olasılık söz konusudur. O eser ortaya çıktıktan sonra ise o binler ihtimalden birisi tercih edilmiş olur. Her seçim çok sayıda vazgeçiştir. Kainat yaratılmadan önce sonsuz ihtimal içinde en mükemmeli tercih edildiği gibi insan var edilmeden önce de bir o kadar seçenek içinde en uygunu seçilmiştir. Yani gözümüz başımızda değil de belimizde, elimiz başımızın kenarlarında olsa daha kullanışlı olurdu diyemeyiz. Her tercih edilişte binlerce fayda, her dizaynda yüzlerce anlam saklanmıştır. Alemi seyrettiğimiz pencereler olan gözlerimiz nasıl kapaklar arkasına saklanmış, kirpiklerle süslenmiş ise mana alemine daldığımız kalbimiz de göğüs kafesine saklanmış, bedenimiz cilt örtüsüyle süslenmiştir. Ne bir fazla ne bir eksik. Her zaman ve her yerde, hep ama hep yerindelik. Maddi alemde bu ahenk mevcut olduğu gibi manevi alemde de tamamen yerindelik söz konusudur. Evrendeki her şey için yapılan tercihler tam yerinde ve en uygunu olduğu gibi küçük alem olan insanın hayatında da durum bundan farklı değildir.
Elbette insanı insan yapan ruhu ve kabiliyetlerinde de aynı kanun geçerlidir. Hatta denilebilir ki yaşadığımız asır, cinsiyetimiz, vücut özelliklerimiz, memleketimiz, ekonomik durumumuz ve ömrümüz için de aynı kurallar geçerlidir. Vesselam. Elbette insan içinde bulunduğu şartları geliştirme imkanı varsa daha iyisini isteyecektir. Bunu da elindeki imkanlarla yapacaktır. Bu ayrı bir konudur. Esas olan elinde bulunanı en iyi şekilde değerlendirmektir. Keşke şöyle olsaydım böyle yapardım gibi farazi durumları düşünmek gerçekte insanı ileriye değil geriye götürür. Elindekini bile yitirmesine yol açabilir. Çünkü hem değerini takdir edemez hem de bir nevi manevi şükürsüzlük yapar. Bizim için en güzel olanı bulunduğumuz hali ve imkanı en iyi şekilde değerlendirmektir. Zaten bizden beklenen şey bize verilen imkanlar ve fırsatlarla doğru orantılı olacaktır. Verilmeyen nimetin karşılığı da sorulmayacaktır. Yani bir şey yapacaksak bu zamanda, bu şartlarda, bu imkanlarla yapacağız. Rabbimiz hem şefkatli hem de her yaptığını hikmetle yapandır. Abes bir şey yapmaz. Öyleyse bizim için en iyisi bize verilenler olacaktır. Aslında İmamı Gazali'nin büyük alem için söylediği sözü küçük alem olan insan için de hükümfermadır. İmkan dairesi içinde şu andaki durumdan daha mükemmeli, daha üstünü, daha güzeli yoktur. Size bir hikaye anlatayım. Doğru mu bilmem ama kendi geçmişinizle kıyaslayın dinlerken beni. Siz buna benzer şeyler yaşamış olabilirsiniz. Zamanın birinde bir kasabada yaşayan dünyalar güzeli bir kız varmış. Bu kız öyle güzel, öyle güzelmiş ki çok uzak şehirlerden ve ülkelerden zengin, yakışıklı, asil, pek çok delikanlı onu görmeye gelirmiş. Kendisiyle evlenmek isteyen nice prensi, nice şövalyeyi reddeden güzel kız ise kimseleri beğenmezmiş. Bu arada aynı kasabada yaşayan ve bu kıza aşık olan bir genç, bir delikanlı da bu kızı istemiş. Kız onu da reddetmiş. Aradan uzun yıllar geçmiş. Bizim delikanlı kasabadan ayrılmış. Kendine başka bir hayat kurmuş. Evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış. Bir gün yolu bir zamanlar yaşadığı küçük kasabaya düşmüş. Aklına bir zamanlar orada yaşayan dünyalar güzeli kız gelmiş. Tanıdık birine rastlayınca ona ne olduğunu sormuş.
Adam önünde gül bahçesi olan bir evi göstererek kızın evlendiğini söylemiş. Bizimki bir zamanlar herkesi reddetmiş olan kızın kocasını pek merak etmiş. Evin kapısının önünde gizlenip kızın kocasının evden çıkmasını beklemiş. Adam şişman, kel, hem de çirkinmiş. Üstelik zengin bile değilmiş. Bizim delikanlı gözlerine inanamamış. Merak etmiş. Kızın kocası gittikten sonra evin kapısını çalmış. Kız kapıyı açınca kendini tanıtmış. Seni kimler kimler istedi? Nasıl oldu da böyle biriyle evlendin? Diye sormuş. Kız da ona, peki anlatacağım nedenini ama önce senden bir şey rica ediyorum. Bahçemdeki güllerden en güzelini koparıp bana getirir misin? Ama en güzelini istiyorum. Tek şartım var. Bahçede geçtiğin yoldan bir daha geçmeyecek, daha önce gördüğün gülü getirmeyeceksin. Geriye dönmek yok. Merak eden adam bahçeye girmiş. Yüzlerce güzel gülün olduğu bahçede ilerlemeye başlamış. Birden çok güzel sarı bir gül görmüş. İnanılmaz sarısı gonca biçimiyle gördüğü en güzel güllerden biriymiş. Tam ona doğru eğilirken biraz ileride kocaman pembe bir gül gözüne çarpmış. Bunun pembe rengi kızın pembe yanakları gibiymiş. Tam ona uzanırken daha ileride muhteşem güzellikte kırmızı bir gül goncası görmüş. Kan kırmızı bu gonca en güzeliymiş. Böyle gide gide bahçenin sonuna varmış. Çaresiz sondaki gülü koparmış ve onunla kızın karşısına çıkmış. Bahçenin en güzel gülü değil ama senin kurallarına uyunca ancak bunu getirebildim. Kız bir de ne görsün? Yaprakları solmuş, cılız bir gül. Bak gördün mü? Her zaman daha iyisini bulmak istersen ömür geçer ve sen en kötüsüne razı olmak zorunda kalırsın. Bu yüzden gençlik gitmeden elindekiyle yetinmeyi öğrenmek gerek demiş. Hayatın provası yok. Hayatımızın yolunda birçok manzarayla, birçok fırsatla, birçok kişiyle karşılaşırız. Kimimiz karşılaştıklarının değerini bilir. Elindeki ile mutlu olur. Kimimiz ise fırsatları kaçırır. Yaşarken aynı yolu bir daha geçemeyiz. İleride daha iyisi olabilir diye yol alırken karşımıza çıkan güzelliklerin de değerini bilemeyiz.
Gözümüz daha iyisi, daha güzeli olsun diye diye hedefe o kadar kilitlenir ki karşımıza çıkan diğer fırsatları görmeyiz bile. Ve bir gün kendimizi hedeflediğimiz noktadan çok farklı bir yerde bulabiliriz. Bahçedeki en güzel gülün peşinde koşarken bir gün kendimizi cılız ve yaprakları solmuş bir gülle bulabiliriz. En vahim olanı da kendimiz cılız bir gül gibi oluveririz maazallah. Elimizde kalan sadece değerlendirilmemiş birçok fırsat ve koskocaman bir keşke olabilir. Gün içerisinde kaç kez kullanıyoruz acaba keşkeyle başlayan cümleleri? Keşke geç kalmasaydım. Keşke daha dikkatli olsaydım. Keşke bu adamı hiç görmeseydim. Keşke daha güzel bir arabam olsaydı. Keşke saçım uzun olsaydı. Keşke 10 yıl öncesine dönebilsem. Sahip olmadığımız veya aslında olmadığınız kavramlar için sarf ettiğiniz bunca keşke bize istediklerimize sahip olma şansı yaratmıyor veya zamanı geri getirmeye yetmiyor. Diğer yandan keşke ile başlayan her cümle için aslında bulunduğumuz bu muhteşem anı, şu an sahip olduklarımızı ve gelecekte sahip olabileceklerimizi de bir kez daha görmezden gelmiş oluyoruz. Keşke enerjisiyle aslında hiç farkında olmadan hissettiğimiz temel duygular ve kendimiz için kodladığımız mesajlar yaratırız. Ve bunları keşke demeyi bırakacağımız bakış açısı ve farkındalıkla değiştirmemiz hayatımızda önemli bir fark yaratacaktır. Keşkemizi pişmanlık hissinden bu tecrübe bana ne katmak için buradaydı sorusuna dönüştürelim. Hayatımızın birçok tecrübesi için bunu söyleyebiliriz. Keşke bu şekilde bir seçim yapmasaydım. Fakat ne kadar keşke desek de zaman geriye akmaz ve biz o tecrübeyi hayatımızdan silemeyiz. Ve keşke diyerek yarattığımız pişmanlık hissi adeta bir gölge gibi bizi her anımızda izler. Geriye sadece yaptığımız seçimlerin sorumluluğunu aldığımız ve yaşanan tüm anları bir öğrenme süreci olarak yorumlayabildiğimiz, doğru veya yanlışın çizgilerinden sıyrılmış ve pişmanlığın için için bizi kemirmediği saf bir gerçeklik kalır. Sorumuza da huzur içinde cevaplar bulabiliriz.
Keşkemizi yetersizlik hissinden gerçekten yapabildiğimin en iyisini yapmak yolunda ilerliyor muyum sorusuna dönüştürelim. Yetersizlik hissi keşke ile gelen diğer bir geçmiş zamana odaklılık noktasıdır. Geçmiş zamanda yine değiştiremeyeceğimiz bir tecrübeye takılı kalır ve keşke o an şunu yapabilecek güçte olsaydım deriz ya da keşke yeterli olabilseydim. Keşke ile hissettiğimiz yetersizlik, başaramama, karşımıza çıkan yenilikleri görmemizi açıkça engelleyecektir. Çünkü keşke demek ve pişmanlık hissi yüzümüzü geçmişe, şu anda değiştirmemiz asla mümkün olmayan zamana döndürmektedir. Bunun yerine kendimize soracağımız soru, gerçekten yapabildiğimin en iyisini yapmak üzere uğraştım mı ve bu yolda ilerliyor muyum olduğunda ise tecrübemiz ile yüzleşmiş oluruz. Verdiğimiz emeklerden sonra bu soruya evet diyebiliyorsak geri kalanların önemi yoktur. Bu bizde bir yetersizlik hissi oluşturmaz. Çünkü tamamıyla şimdiki zamana gelmişizdir ve keşkenin hayatımızda artık hiçbir anlamı yoktur. Keşkemizi tüm dünya bana karşı hissinden olması gereken her şeyi kabul edebiliyor muyum sorusuna dönüştürelim. İstediğim hiçbir şey gerçekleşmiyor. Hep kaybediyorum. Zaten istediğim gibi olsaydı çok şaşırırdım. Hepimizin sarf etmiş olduğu cümlelerdir bunlar. Açıkça tüm dünya bize karşı akmaktadır. Sanki değirmenlere karşı savaşan ve aslında neye karşı savaş verdiği de belli olmayan bir role kendimizi kaptırıveririz. Hayatta kurban olmuşuzdur sürekli olarak. Bir nokta daha var. Keşke bakış açısı yolumuzun veya kaderimizin kesiştiği bir insanın özgür iradesine saygı göstermeme ve onu değiştirebileceğimiz inancı ile paralel çalışır. Bu düşünce her ne kadar ki bir birliktelik içerisinde olsa da aslında hepimizin ayrı ayrı hayat yollarının olduğu ve birlikte olduğumuz kişiden bağımsız olarak bunları tek başımıza yürümemiz gerektiği gerçekliğini de bir kenara bıraktırır. Oysa bizim tercihlerimizde başkalarının hayatlarını keşke diyecek noktalara getirmiş de olabilir. Burada ayrıca kul hakkı da söz konusudur.
Yapmamız gereken hayatta karşımıza çıkan güzel anları nasıl mutlulukla kabul ediyorsak kötü durumları da aynı soğukkanlılıkla, belki de aynı heyecanla kabul etme gücümüzü kullanmaktır. Bu açıdan baktığımızda ise yaşadığımız hiçbir durum keşke ile gelen kurban rolü inancını barındırmaz. Çünkü hayatın akışı kabulümüz olmuştur. Kahrında hoş, lütfunda. Keşkemizi olanlar benim dışımda, diğerleri suçludur hissinden, bu kişiye yönelttiğim suçlama ile aslında kendimde neyi görmem gerekiyor sorusuna dönüştürmeliyiz. Yani bana çok zarar verdi, keşke bu kişiyle hiç tanışmamış olsaydım, hayatımda ona bir yer vermeseydim düşüncesi keşke hissinin getirisidir. Peki ya tam tersi ise durum? Ya zarar veren biz olduğumuz halde durumun farkında değilsek? Aslında hayatımızdaki tüm insanların bir ayna görevinde olduğunu anlamalıyız. Öfkemizin gerçek sebebiyle açıkça yüzleşmeliyiz. Yetersizlik hissimiz, değersizlik hissimiz veya yalnız kalma korkumuz bu hayatımızda keşkenin gücünden ve keşke ile yaşamaktan çok daha büyük dönüşümleri hayatımıza getirebilmelidir. Çevremde bazen keşke diyen çok değerli insanlara doğrudan bir şeyler anlatmak mümkün olmuyor veya yakışık almıyor. Bu videoyu onlara aslında şu anda izlediğinizi düşünerek gözlerinizin ta içine bakarak sizlere ithaf ediyorum. Oh, biraz rahatladım. Bu nedenle bana bu fırsatı verdiği için Ortak Payda platformuna teşekkür ederim. Çünkü hayat hepimiz için keşkelerin gölgesinde yaşamak ile tüketilmeyecek kadar kısadır. Ve hayatımızın her anı değerlidir. Bugün hayatımızdan keşkeyi silelim. Keşkeyi silmek tecrübelerimizle, seçimlerimizle ve en önemlisi olduğumuz gibi olabilmekle barıştıracaktır hepimizi. Keşkenin yerine hayatın akışını, kabulünü de sağlayacak cümleler koyalım. Mutlu olmak istiyorsak. Veda ederken Mevlana'ya kulak verelim. Bakın ne diyor. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin, düşersin. Şaşmam dersin, şaşarsın. Öldüm der durur, yine de yaşarsın.
Bu videomuzu beğenmeyi, Ortak Payda kanalına abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Her türlü görüş, öneri, düşünce ve eleştirilerinizi iletmek için aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, ortak paydada kalın.